Hastanelere kendim baktım ağam. Sırtından yaralı kimse yok.
Belki de hususi bir doktora gitti.
Onlara da usulüyle sorduk ağam.
Otellere baktın mı?
Ucuzu, pahalısı hepsini dolaştım. Yok, bu adam Adana'da değil ağam. Olsa öğrenirdim şimdiye kadar.
Yaşıyorsa Adana'dadır. Hiçbir yere gitmez.
Ölmediyse buluruz ağam. Dağlarda olabilir mi ağam?
Üç kişi de dağlara bakıyor Sait. Herhangi bir iz yok.
Dağlarda bulmak vakit alır.
Yok, o dağlarda değil. Bizim huğlardan biri yardım etti ona. Kaçırdılar. Her yere baktılar, izimiz yok. Adana'da bir tanıdığı var o zaman. Kesin biri yardım etti.
Ağam, ona el uzatacak kimi tanıyordur ki Adana'da?
Hapishanede tanıştığı biri olabilir.
He.
Sait, hapishaneden çıkıp Adana'ya gelen biri var mı? Bir araştır bakalım.
Emredersin ağam.
Herifin tekine talimat verdi. Git Yılmaz'ı ara diye. Elin adamı kapacak parayı.
Ne münasebet ya? Niye kaptıracaksın o kadar parayı?
Ya ne yapayım saniye? Ne yapayım?
E ara bul. Eşkere dolanma öyle ortalarda.
Ya arıyorum, arıyorum. Hiçbir yerde yok. Bak, ayağımın altına bak. Su topladı ya. Köy köy dolanıyorum. Hiçbir yerde yok. Yer yarıldı, yerin dibine girdi ya.
Sen de yere gir o zaman. Bana ne? İstiyorum o 10.000 lirayı. Almadan gelme. Tamam.